Evet, yine muhteşem bir yerdeyiz. Kırıkkale'ye bağlı Köprüköy beldesi. Burası Ankara'ya yaklaşık elli elli beş kilometre uzaklıkta. Kaman'a yirmi kilometre, Kırıkkale'ye kırk beş kilometre yaklaşık. Tam bilmiyorum ama e, bakın aşağıda Kızılırmak o güzel endamıyla süzüle süzüle akıyor. Burada bir cam teras var. Muhteşem fotoğraflar çekebilirsiniz. Ve polis evinin işlettiği bir mekan. Fiyatlar çok çok uygun. Düşünün, çay üç buçuk lira, kahve on lira, hamburger otuz lira. Fiyatlar gayet makul. Eğer hafta sonları kaçalım, şöyle Ankara'nın o kasvetli havasından kaçalım, güzel bir kahvaltı yapalım, keyifli manzaralar eşliğinde çayımızı yudumlayalım derseniz sizi de bu Çeşnigir Kanyonu'na bekliyoruz.
Akşam köfte yerken aklıma geldi zaten.
Evet, burada anneciğim, yengem ve abim var.
Sevgili abi.
Biz hafta sonu kaçtık. Hadi siz de gelin.